Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi okulumuzda mBlock için, Scratch için ya da Tinkercad için ihtiyaç duyduğumuz Gmail adresini nasıl açacağız? Ee, bu Gmail adresinde bizim problemlerimiz oluyor. Yani e, öğrenciler için açıldığı için e, öğrenci yaşı küçük giriliyor. Ebeveyn denetimi koyuluyor. İkili doğrulama koyuluyor ve bu yüzden dolayı okulumuzda etkinliklerimizi yaparken biz bu Gmail'lere giriş yapamıyoruz. Öğrenci giriş yapamıyor. Anne babasını araması gerekiyor. E, tabletinden ya da telefonundan aldıysa oraya bildirim gidiyor. Dolayısıyla böyle problemler yaşıyoruz. Okulda problem yaşamadan nasıl bir Gmail hesabı açmalıyız? Yani bize problem yaşatmayacak bir Gmail hesabını nasıl açacağız? Onu göreceğiz. Öncelikle Google'umuza geldik, tıkladık. Sizde de eğer e, birden fazla kullanıcı varsa bilgisayarınızda böyle gelecektir. Buradan ekle diyorum. Yeni bir hesap, devam et diyorum. Buraya bir şey sallayayım. Açtım. Şimdi geliyorum buraya. Diyorum ki Gmail hesap açma yazıyorum. Buradan bakın, reklama tıklamayın. Buradan reklama tıklamayın. Şöyle hesap yazan yere tıklayın. Hesap oluştur diyorsunuz sağ üst köşede. Burada kendi ismimizi giriyoruz. Öğrencimizin ismi neyse e, lakap falan yazmayın. Kendi ismini yazsın. Bunu ömür boyu kullanacaksınız. Yazıyorum. Sonraki kısmına tıklıyorum. Buradan doğum tarihimizi giriyorum. Bu doğum tarihini büyük gireceğiz. Burası önemli. Çocuğumuzun yaşını büyük gireceğiz. Çünkü neden büyük giriyoruz? Büyük girmezseniz birincisi ebeveyn denetimi istiyor küçük olduğu zaman. Dolayısıyla çocuk okulda bir yere kaydolacağı zaman ebeveynine şifre gidiyor. Tekrar derste ebeveynini araması gerekiyor. E, bu da zaman kaybına sebebiyet veriyor. Diyelim otuz kişilik bir sınıfta ders işliyorsunuz. Çocuklar giriş yapamıyor. Giriş yapamayınca anne babasına ulaşmamız gerekiyor. Zaman kayboluyor, dersler işlenmiyor. O yüzden bu doğum tarihini büyük girelim. Cinsiyetini isterseniz belirtmeyin, isterseniz belirtin. Kendisi isim önerilerinde bulunuyor. Biz buradan kendi Gmail hesap adresinizi oluşturunu tıklayıp kendi Gmail adresimizi giriyoruz. Burada Gmail adresimizi oluşturacağız. Gmail adresimize bir isim tanımlaması yapıyoruz. Bu ismi sürekli kullanacağımız için kendi ismimizi girelim. Hem öğretmeninizin takip etmesi de daha kolay olur. Nickname, lakap böyle şeyler girmeyelim. Çünkü lisede, üniversitede hayatımız boyunca kullanacağız. Ne kadar erken aldınız o kadar iyi. Çünkü zaman geçtikçe herkes Gmail hesabı açtığı için isminizi alamayabilirsiniz. O yüzden isminizi en yakın olanı alın. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Ben oğluma alacağım.
Ee, Hüseyin Aras Sarı. Doğrudan böyle alabilirim. E, H nokta Aras Sarı diye alabilirim. Aras Sarı Hüseyin diye alabilirim. Sarı Hüseyin Aras diye alabilirim. İlimin plakasıyla alabilirim ya da kısaltabilirim. Bu şekilde bir isim verin. Ama sizin olduğunuz belli olsun. Hüseyin Aras Sarı dedim. Umarım alınmamıştır. Sonraki diyorum. Alınmamış. Hemen bunu kaydediyorum. Nereye kaydediyorum? Bilgisayarınıza ya da e, Google'ınıza ya da herhangi bir yere, defterinize kaydedin. Bakın ben Gmail'imle, kendi Gmail'imle bir Drive hesabı açmıştım. Bunu flash bellek gibi kullanabiliyorum. Yani Gmail'i her yerde kullanabiliyorsunuz. E, ben buraya not alacağım ama siz e, bunu şeye not alın. Defterinize falan not alın. Özellikle hangi derste kullanıyorsanız, bilişim dersinde ise bilişim defterinize mutlaka kullanıcı adınızı not alın. Ben şöyle not alıyorum. Benim kullanıcı adım neymiş? Hüseyin Aras Sarı et gmail nokta com. Bunu mutlaka bilişim defterinizde olsun. Okula gidince öğrenci unutuyor. Ben unutmam demeyin. Mutlaka defterinize kapağına not alın. Şifremizi giriyorum. Arkadaşlar şifreye girirken dikkat etmemiz gereken husus şu. Doğum tarihiniz olmasın. Takımların kuruluş tarihleri olmasın. Ama hatırlayacağınız bir tarih olabilir. Rakam olabilir. Harf olabilir. Yani bunları birleştireceksiniz. Büyük harf, küçük harf, nokta, yıldız. Böyle şeyler kullanın. Ben sürekli kullandığım bir şifreyi kullanacağım. Buraya numaramızı yazıyoruz. Annemizin, babamızın numarasını yazıyoruz. Kendi numaranızı da yazabilirsiniz. Yalnız ola ki ikili doğrulama oluyor. Yani biz onu etkin etmeyeceğiz ama öğrenci yanlışlıkla onu etkin yapıyor. Okula geliyor, telefonu yanında yok. Babasını arıyor, babasının yanında çocuğun telefonu yok. Bir türlü doğrulayamıyor. Babanızın numarasını yazmanız daha doğru olur arkadaşlar. En azından evde, okuldan falan aradığınız zaman ulaşabilirsiniz. Bu telefon numarasına doğrulama kodu gönderiyor. O yüzden telefonun yanınızda olması lazım. Telefon numaramızı yazıyoruz. Sonraki diyoruz. Bir doğrulama kodu gelecek mesajlar bölümüne yazdığınız telefonun. O doğrulama kodunu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, doğrulama kodunu girdim. Devam et dedim. Sonraki dedim. İkinci bir e-posta adresi. Arkadaşlar burada posta adresinizin şifresini unuttunuz. E, ya da çalındı. Bu posta adresini kurtarmak için buraya ikinci bir posta adresi giriyorsunuz. Ee, annenizin, babasının, babanızın posta adresini girebilirsiniz. Atlaya basıyoruz ya da siz girebilirsiniz. Anne babanızın posta adresini girersiniz. Sonraki deyip devam edersiniz. Hatta yapalım. Ben buraya kendi postamı yazayım.
Sonraki diyeyim. Sonraki diyorum. Buradan kabul ediyorumu tıklıyorum. Evet, bizi böyle bir ekran karşılıyor. Hesabımız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi buradan merhaba Hüseyin Aras diye açıldı arkadaşlar. Artık buradan göre ikili doğrulamamız açık mı ona bakıyoruz. Onu kapatacağız. Nereden açıyoruz? Eğer diyelim ki anneniz babanız açtı, yalnız ikili doğrulamayı unuttu. E, açık bıraktı. Nasıl kapatacağız? Nasıl açacağız? Hem de onu görelim. Güvenlik kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Buradan bakın ikili doğrulamanın kapalı olması gerekiyor. Çünkü kapalı olmazsa anne ve babanıza mesaj gidiyor ve dersin işleyişini geciktiriyor. Buranın kapalı olması gerekiyor. Diyelim ki açık. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra hatta girelim. Bakın ikili doğrulamayı açın demiş. Siz de burada kapatın gelecekti. Kapata basıp kapatabilirsiniz. Etkinleştirmek için öncelikle Google hesabınıza telefon numarası gibi ikinci bir adım eklemeniz gerekir diyor. Bunu eklemiyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Burada bir şey eklemeyeceğiz. Bu olmayacak. Yoksa buradan bakın şöyle bizden doğrulama istiyor. Eğer burada bir telefon numarası olsaydı telefon numarasına doğrulama gönderiyor. O telefon numarasından doğrulamadan giriş yapılıyor. Bu bize zaman kaybı oluyor. Bu ikili doğrulama olmayacak. Burası kapalı olacak arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Buradan tekrar ana sayfaya dönelim. Google hesabımızı yönetin diyelim. Şu sayfada kalsın. İşlemimiz bu kadar. Artık birçok yere Google'umuzda giriş yapabiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.